Videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Can. Bugün sizlerle beraber kafa topunda maçlar yapacağız. E, hatta zaman kaybetmeden ilk maçımıza başlayalım. Önceki videoda da dediğim gibi ben e, Tonguç, yani eskiden kanalımın adı Tonguç O K T'ydi. Tabii ki de bu benim takım adım, gerçek ismim değil. Benim gerçek adım Can. E, bugün sizlerle beraber maçlar yapacağız. yirmi dört seviyeyim. Karakterimin gücü otuz yedi. Karşıya da biraz güçlü bir rakip geldi. Bakalım kim yenecek? Ekmek Spor. Gerçekten takımın nimesi de çok güzel. Yani Ekmek Spor. kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Ama güzel bir isim ya. Ben de e, bu takım benim değil. Hani şu an bulunduğum takım benim kendi takımım değil. Kendime bir takım açacağım. Ama zamanı değil. Hani ilerleyen zamanlarda bir takım açacağım. Maçta iki sıfır şu an. Şöyle bir üstten, şöyle bir alttan. Ah be, alttan atınca gol yer sanmıştım ama yemedi. Bak şimdi bombayı kullandım ve bayılttım. üç sıfır çok güzel. Bomba da tam oturdu ya. Gerçekten iyi kullandık. Evet, üç bir. Ya kanka sen hep karşıda kalene yakın oynuyorsun ya. <laughs> Evet, dört bir. Alttan güzel bir gol attık ve şimdi beş bir olacak mı? Olmadı. Yemedi bu sefer alttan. Evet, beş bir, yirmi yedi saniye. Rahat bir maç oldu hani şu maç benim için. Ben de alttan o hatayı nasıl yaptım bilmiyorum ama hani <laughs> zaman zaman oluyor. Kendi kalene yatıyorsun dostum. Evet, yedi iki. Çok rahat bir maç oldu ya gerçekten. O da saldı zaten galiba maçı. Evet, saldı. Teşekkür ediyorum saldığın için. Hani yenileceksiniz salın abi ya maçı. <laughs> Boşu boşuna zaman kaybetmemek iyi oluyor. Özellikle bu oyunda. Özellikle puan kasıyorsanız ligde gerçekten bayağı bir iyi oluyor. Enes. O kupaları da var. Şampiyon şampiyon. Biz de şampiyonuz kardeş. Amatör Ligi üç <laughs> şampiyonu olduk. Tabii ki de kolay yani. Hani onda olmakta bir şey yok da. Evet, bir sıfır. iki sıfır oldu. Gayet güzel. Ne oldu birader, ne gülüyorsun? Adam gol yiyince seviniyor herhalde yani, gülücük atıyor. <laughs> Evet, üç sıfır.
Şöyle bir kafa vuruşu. Evet, dört sıfır. Çok güzel. Hani bu maç da kolay oldu. beş sıfır oldu. Bu arada harbiden adam herhalde gol yiyince <laughs> mutlu oluyor. Baksana adam beş sıfır hala gülücük atıyor. <laughs> Hani normalde yani yanlış anlamayın ama bazıları böyle e, küfür emojisi atıyor. <laughs> Ama bu adamda bir terslik var yani. Gülücük atıyor. Hop şöyle bir kafa vuruş daha yedi sıfır. Gayet güzel, kolay bir maç. sekiz sıfır. Onun karakteri mi daha güçlü, benim karakterim daha güçlü bilmiyorum ama hani o kafa toplarında sanki daha iyi olması lazım. Onun karakteri ama hep ben vuruyorum kafa topunda, anlamadım. dokuz sıfır. Ya çık be kanka oyundan ya. dokuz tane gol yemişsin. on oldu. Evet, bir tane gol yedik. on bire bir. Instagram'dan da bildirim gelmez. Ne çok bildirim geldi be. Valla video açtım diye böyle oldu herhalde. Evet, gayet kolay bir maç daha kazandık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bin abone olunca Kafa Topu ikide hesap çekilişi yapacağız. O yüzden abone olursanız sizler de kazanırsınız. Hani biz de kazanırız. Gerçi biz bir şey kazanmıyoruz <laughs> ama olsun. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Hani bir sonraki videoda görüşmek üzere.